Narin'in yaşadıklarını başka çocuklar da yaşamasın diye buradan haykırıyoruz. Tüm sorumluların, katillerin peşini bırakmayacağız. Narin'in 19 günlük kayıp sürecinde ve öncesinde başına neler geldiğinin bütün yönleriyle açığa çıkarılması gerekmektedir. Narin'in ölümüne neden olan akrabaları başta olmak üzere sonrasında katillere yardım eden, koruyan, olayın açığa çıkmasını engelleyen kim varsa hepsinin yargılanması ve varsa siyasi bağlantılarının açığa çıkarılması gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Çocuklara yönelik suçlar konusunda daha etkin soruşturma yapılmalı, caydırıcı, önleyici cezalar verilmelidir. Narin'in öldürülmesinde tüm sorumluların ortaya çıkarılması, cezalandırılması için sürecin takipçisi olacağız. Tüm Kayseri halkını da sürecin takipçisi olmaya davet ediyoruz. Çocuklarımızı ve geleceğimizi asla ve asla sizlere ve karanlığa teslim etmeyeceğiz.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.